Merhabalar, son zamanlarda Yap İşlet Devret projeleri ile ilgili eleştiriler basında sıkça yer almaya başladı. Videomuzda yaşanmış gerçek bir hikayeden esinlenerek Yap İşlet Devret projelerinin artılarını ve eksilerini, risklerini anlatmaya çalışacağız. Vereceğimiz örnekte kullanılan kişi ve olayların bir kısmı gerçektir ama riskleri anlatabilmek için hikayenin bazı kısımlarını abarttık ya da kurguladık. Eğer beğenirseniz proje teknikleri konusunda benzer başka hikayelerde yayınlayabiliriz. Hikayemiz Muğla'nın Marmaris ilçesinde 2000'li yılların başında yaşandı. Yap İşlet Devret modeli ile yapılan ticaret ülkemizin turistik bölgelerinde eskiden beri uygulanmaktadır. Arkadaşım Ahmet Bey'in Marmaris'te sahile 500 metre uzakta bir bölgede babadan kalma 2 dönüm arsası vardı. Ahmet Marmaris'te muhasebe ofisinde çalışıyordu. Eskiden beri arsasına otel yapmayı isterdi ama yeterli birikimi hiç olmadı. Komşusu Sami Bey ise 10 yıldır işlettiği otelden çok iyi para kazanmış, işini büyütme peşindeydi. Gözü Ahmet'in arsasındaydı. Satması için sürekli teklif yapardı. Babadan kalma yadigar arsayı satmaya gönlü el vermeyen Ahmet, Sami Bey'in tekliflerini hep reddetti. Ama Sami Bey'in vazgeçmeye hiç niyeti yoktu. Bir gün değişik bir teklifle geldi. Ahmet'in arsasını bir otel yapacak ve 10 yıl boyunca işletip para kazandıktan sonra oteli Ahmet'e devredecekti. Sami Bey aynı zamanda müteahhittir. Çevresinde saygın ve düzgün bir insan olarak bilinir. Marmaris'e gelen turist sayısını iyi bilir. İki de yabancı dili vardır. Ayrıca o yıllarda ilçeye gelen turist sayısı her sene giderek artmaktadır. Eğer kendi otelin yanında bir başka otel yaparsa ve 10 yıl işletirse iyi kazanç elde edeceğini düşünmekte, kazandığı parayla ileride yeni bir otel daha yapmayı planlamaktadır. Teklif Ahmet'in hoşuna gitmişti. Arsa boş boş duracağına bir otel yapılacak ve 10 yıl sonra otel Ahmet'in olacaktı. Böylece Ahmet'in artık muhasebe firmasında çalışmasına da gerek kalmayacaktı. Kendine ait bir otel olacaktı. Ahmet'in babası aşçıydı ve ölünceye kadar mutfaktan çıkmadan çok zor şartlarda yaşamasına rağmen arsayı satmamış ve oğluna miras bırakmıştı. Ahmet babasını hep rahmetle anardı. Ahmet'in eşi Zuhal, Marmaris'in en büyük otellerinin birinde resepsiyon şefi olarak çalışan, girişken, üç dil bilen tez canlı bir insandır. Biraz sabırsızdır. Aslında bizim oraların insanı hep öyledir. Hemen oluversin bitiversin ister. Ahmet konuyu açtığında Zuhal, Sami Bey'in teklifini sevinçle karşılamıştı. Ama 10 yıl beklemek istemedi. Niye 10 yıl veriyorsun ki elin adamına? Bizim otele gelen ama yer olmadığından Sami Bey'in oteline gönderdiğimiz çok sayıda turist oluyor. Gelen fazla turistleri kendi otelimize gönderirim. Hatta daha fazla müşteri bile bulabiliriz. Söyle Sami'ye düşürsün süreyi 5 yıla. Yoksa bir daha müşteri falan göndermem ona, demişti. Neyse lafı uzatmayalım, Ahmet Sami Bey ile konuştu. Sami Bey için açıkçası bu teklif hiç de fena değildi. Öncelikle Zuhal ile arasını bozmak istemiyordu. Gerçekten de Zuhal senelerce ona turist göndermiş, karşılığında da bir şey istememişti. Zuhal Almanca, İngilizce ve İspanyolca konuşabiliyor, turistler ve acentalar ile çok iyi anlaşıyordu.
Ayrıca her ne kadar Marmaris son 10 yılda hızla büyüyüp çok popüler bir bölge haline gelmiş olsa da gelecek 10 senede bu ivmesini koruyacağını kimse garanti edemezdi. Nihayetinde turizm bölgeleri yaşanan siyasi ve sosyal gerilimlerden hemen etkilenmekte, rezervasyonlar iptal edilebilmekte, gelen turistler bir anda İspanya'ya, Yunanistan'a kaçmaktaydı. Ayrıca sözleşmede bu tür bir garantinin olması Sami Bey'in bankadan alacağı krediyi de kolaylaştıracak, kredi faizinin düşmesini de sağlayacaktı. Yapılan pazarlıklar sonrası Ahmet komşusu Sami Bey ile 6 yıllık bir sözleşme imzaladı. Sözleşmeye göre Sami Bey en geç bir yılda Ahmet'in otelini yapacak, 5 yıl boyunca işletecek ve 6. yılın sonunda otelin anahtarını Ahmet'e teslim edecekti. Zühal ise her sene otelin %30'unu dolduracak kadar müşteriyi Sami Bey'e yönlendirecekti. Ahmet'in kafasına takılan bir konu vardı. Eğer Zuhal otele yeteri kadar müşteri gönderemezse bulamadığı her müşteri için Sami Bey'e bir turistin yapacağı gecelik ödeme yapmak zorunda kalacaktı. Ama Zuhal bu durumu hiç sorun etmedi. Özellikle Temmuz ve Ağustos aylarında her gün en az 20 turisti başka otellere gönderiyordu. Kendi butik otelinde müşteri bulmak sorun değildi. Ayrıca butik otellerin gerek yemek kalitesi ve gerekse misafirperverliği büyük 5 yıldızlı otellerden hep daha iyi olmuştur. Bu konuda Sami Bey'in işletmeciliğine çok güveniyorlardı. Gerektiğinde Almanya'daki teyzeler, görümceler, onların tanıdıkları çoluk çocuk davet edilir ve 5 yıl boyunca otele sağdan soldan otogardan müşteri bulunabilirdi. Z planı ise düğünde takılan bilezik ve kolyelerdi. En kötü durumda satılır ve senetler ödenirdi. Nihayetinde burası Marmaris'ti. Ne yanlış gidebilirdi ki? Sami Bey sözleşmeyi imzalamadan önce bir madde daha eklemişti. Marmaris'e gelen turistlerin gecelik konaklamaları dolar üzerinden olduğu için eğer %30'luk kotayı dolduramazsa Ahmet eksik kalan ödemeleri dolar üzerinden yapacaktı. Ahmet hesap kitap adamıydı. Dolar ile sözleşme yapmayı hiç istemedi. Ama bir kere yola baş koymuşlardı. Sonradan sözleşmeye eklenen bu tür maddelere takılmanın bir anlamı yoktu. Zuhal ile Ahmet artık 5 yıl sonra sahip olacakları küçük butik otelin ve lüks yaşamın hayalini kurmaya çoktan başlamışlardı bile. Detaylara takılmadan sözleşme ve ekindeki senetleri imzaladılar. Öte yandan Sami Bey bankadan krediyi çektiği gibi hızla inşaata başladı ve 9 ay gibi kısa bir sürede oteli tamamlayarak yaz gelmeden işletmeye hazır hale getirdi. Komşunun bu performansı Ahmet'i de Zuhal'i de ziyadesiyle memnun etmişti. Sami Bey konforlu, çok güzel ve kaliteli bir otel inşa etmiş ve söz verdiği tarihten önce hizmete açmıştı. Zuhal banyoda kullanılan sabun ve şampuandan lobide sıkılan kokunun aromasına kadar pek çok malzemeyi özellikle kendisi seçmişti. Geçen sene ineklerin dolaştığı arsada artık çok özel bir mekan bulunuyordu. İngiliz, Alman ve Rusların ağırlıkta olduğu misafirler oteli çok beğenmekte, ilk günden otel resmen para basmaktaydı. Zühal söz verdiği gibi tüm sezon boyunca oteli dolu tutmuş ve %30'luk kotayı doldurmak hiç sorun olmamıştı. Marmaris'te turizm sezonu hazırlıkları Mart ayında başlar. Artık otelde düzen oturmuştu. Yeni sezonda tüm yaz boyunca oteldeki tüm yataklar satılmıştı. Zühal'in müşteri yönlendirmesine de gerek kalmıyordu. Otel kendi müşteri kitlesini oluşturmuştu. Sami Bey çok iyi bir işletmecidir. Müşterileri çok iyi ağırlamakta, bir gelen bir daha gelmek üzere otelden ayrılmaktadır. Ahmet bana hep şunu söylerdi. Ne iyi ettim de hanımı dinledim. 10 yıl yerine 5 yılda otel benim olacak.
Ahmet'in tek derdi sevgililer gününde eşine alacağı hediyeyi seçmekti. Sonuçta Zühal onu cesaretlendirmişti. Biraz risk almaya teşvik etmiş. Sonuçta aldığı risk 5 yılda onu otel sahibi bir iş adamı yapacaktı. Ancak tam da bu sırada beklenmeyen bir olay patlak verdi ve Irak komşu ülkelerle bir savaşa girdi. Aslında savaş Marmaris'e çok uzaktı ama her nedense Irak'ta olan bitenden dolayı tüm Türkiye riskli görüldü ve rezervasyonlar teker teker iptal edilmeye başlandı. Ahmet bu tür bir duruma karşı ne yapacağını bilmiyordu, hemen sözleşmeye baktı. Acaba bu durumda da gelmeyen turistler için Sami Bey'e ödeme yapacak mıydı? Sami Bey sözleşmede savaş ve benzeri afet durumlarında da garanti şartının geçerli olduğunu özellikle belirtmişti. Bu durum Ahmet'in moralini biraz bozdu ama daha Mart ayıydı, belki savaş yaza kalmadan biterdi. Ayrıca misafirler oteli çok sevmişti. Tabii ki tekrar geleceklerdi. Zühal'in morali ise çok bozuktu. Çalıştığı otel müşteri kaybı sebebiyle eleman çıkarmaya başlamıştı. Otellerde doluluk oranı hızla düştü. Tabii ki bu durumdan Sami Bey de çok etkilenmişti. Önceliğini hep kendi oteline verdi. Ahmet'in otelinde verilen hizmet kalitesi de düştü. Turistlerde memnuniyet oldukça azaldı. O yaz senetlerin büyük kısmı Ahmet'in kazandığı maaş ile ödendi. Ne de olsa ticaret, bu tür şeyler yaşanır diye diye yaz sezonu geçti ve ümitler bir sonraki seneye kaldı. Ancak savaş daha yeni başlamıştı ve her geçen gün ekonomiye olan etkisi giderek artmaktaydı. Bu arada dolar TL karşısında neredeyse katlanmış, şartlar daha da zorlaşmıştı. Normal zamanda dolar değer kazandığında ülkeye gelen turist sayısı genelde artmaktaydı ama savaş riski sebebiyle turistler endişe edip rotalarını çoğunlukla İspanya'ya çevirmişti. Yabancı turist yerine artık daha çok yerli turist Marmaris'e gelmekte ve yüksek geceleme ücreti ödemek yerine pazarlık yapıp Türk lirası ile otellerde kalmaktaydı. Bu arada Zuhal'in oteli %50 kapasiteyle çalışmaktaydı. Ahmet eş dost çağırarak otelini doldurmaya çalıştı bir süre ama ekonomik şartlardan dolayı herkes daha ucuz olan pansiyonlarda kalmayı tercih ediyordu. Ahmet'in Sami Bey ile olan sözleşmesi dolar üzerinden olduğundan Sami Bey her ay senet borcunu dolar ile ödemek zorundaydı. Senetleri ödemekte zorlandıkça Ahmet'in Sami Bey ile olan ilişkisi de bozulmuştu. Birkaç aylık gecikmelere ses çıkarmayan Sami Bey artık 4. aydan itibaren Ahmet'e selamı kesti ve senetleri kırdırmaya başladı. O güne kadar hiç görmediği tefeciler yolunu kesip Ahmet'i ödeme konusunda uyarmaya başladılar. Zuhal de bir şeylerin ters gittiğini anlamaya başlamıştı ama çok üzerine gitmemişti Ahmet'in. Ama bir gün Ahmet'in eve yüzü gözü kan revan içine geldiğini görünce bayılmış, bayıldığında hemen Zuhal'in bileziklerini altınlarını kuyumcuya götürmüşlerdi. Ahmet için o sene çok zor geçti ama hanımın altınlarını sevgililer gününde hediye olarak aldığı pırlantalarını satarak senet borçlarını ödeyebildiler. Öte yandan artık Sami Bey'le olan eski samimiyetleri de kalmamıştı. Sami Bey sadece kendi oteliyle ilgilenmekteydi. Otelin tümü dolmasa da zarar etmeden ayakta durabilmekteydi. Aşçının iyisini kendi oteline, personelin güvenilir olanı kendi resepsiyona koymuştu. İlgisiz ve bakımsız kalan butik otelin çatıdaki su tankı patlamış, tüm katları su basmıştı. Otelde az sayıda olan turist de ayrılmış, başka otellere geçmişti. Felaket üstüne felaket geliyordu.
Ahmet dolar senetleri ödeyebilmek için artık oturduğu evi de satmak zorunda kalmıştı. Ahmet'in Zuhal ile olan ilişkisi de bozulmuştu. Zuhal çocukları alarak Almanya'daki babasının evine gitti. İşinden de ayrılan Ahmet'i çoğunlukla sahilde tek başına balık tutarken görmekteydik. Kendini kenara çekmiş, çok fazla konuşmuyordu. Tek tesellisi artık sadece bir yıl kalmıştı. Sonunda otelin sahibi olacaktı. Sami Bey son sene Ahmet'in oteline hiç uğramadı. Kapısını dahi açmadı. Çünkü gelen turistler ancak kendi oteline yetiyordu. Güvenlik görevlisi ve personeli olmayan butik oteli hırsızlar talan etmiş, cam çerçeve indirmişlerdi. Ahmet otelin arsasını teminat göstererek bir bankadan kredi çekmiş ve son senetleri bu şekilde ödeyebilmişti. Gelecek yaz oteli artık kendisi işletip para kazanacak ve bankaya olan kredi borcunu kapatacaktı. Öte yandan savaş artık sona ermiş ve yumuşak geçen kış mevsimi sonrası turistler Mayıs ortasında Marmaris'e gelmeye başlamıştı. Ahmet Bey eşini tekrar Marmaris'e gelmeye ikna etti. Küçük oğlunu resepsiyona koydu, büyük oğlunu havuzun başında görevlendirdi. Eşi de odaların bakımı ile ilgileniyor, genelde lobide oturuyor, turistleri karşılıyor. Zuhal Ahmet'ten ziyade kendisine çok kızdığını söylemişti bana. Keşke 5 yıla indirmek için ısrar etmeseydim dedi. Ahmet kendisi mutfağa geçti. Yemek yapmayı çok severdi eskiden beri, keyif alırdı. Babasının yanında küçükken mutfakta gördüklerini unutmamış. Her gün yeni bir şeyler icat ediyor. Keyif aldığı işi yaparken bir gün yanına uğradım. Patlıcanları özenle sıralamış tepsiye. Mutfağın arka kapısında ayaküstü konuştuk. Bankaya olan kredi borçlarını ödeyebilmek için otelin en az 5 yıl tam kapasite çalışması gerektiğini söyledi. Muhasebe işlerini ne yaptın dedim. Güldü. Artık o işte birisine devrettim, onlar takip ediyor dedi. İçine kapanık gördüm Ahmet'i. Çok konuşmadı. Yan komşusu Sami Bey de oteli satmak zorunda kalmış, memleketi Erzincan'a geri dönmüş. Ne o para kazanabildi ne de ben diyordu. Aslında elimizdeki ziynetleri, evi satsak yavaş yavaş kendimiz oteli yapabilirdik belki dedi. Ama yapar mıydık? Böyle bir işe girer miydik? Cesaret edemezdik herhalde. Zühal resepsiyonda, ben ofiste alıştığımız gibi giderdik. Kazandığımız paraları da çarçur ederdik. Yapamazdık başka türlü herhalde diye de ekledi. Otel sahibi olduk ama ömrümüzden de ömür gitti. Patlıcanları fırına atmak için içeri girdiğinde son sözü, neyse her şey çocuklar için değil mi zaten? Onlar sürsün sefasını, bizden geçti artık oldu. Peki siz Zuhal ve Ahmet'in yerine olsaydınız ne yapardınız?